Kılcı Mehmet Nuri Efendi, 1919 yılında Konya'da Hoşhavan Saatçi Mahallesi'nde doğdu. Babası Ahmet Efendi ve annesi Emine Hanım'dır. Ahmet Efendi'nin 4'ü kız, ikisi erkek, 6 çocuğu vardır. Mehmet Nuri Efendi, 4 kızdan sonra doğmuştur. Kendisinden 8 yaş büyük olan en küçük ablası Fatma Hanım'ın ifadesine göre, annesinin o güne kadar doğan erkek çocukları yaşamamıştır. Nuri Efendi doğmadan önce annesi, doğacak çocuğunun Mevlana türbesine götürülmesini işaret eden bir rüya görmüştür. Nuri Efendi doğduğu zaman yengesi ve Fatma Hanım bebeği Mevlana türbesine götürmüş ve Dede Efendi tarafından "Hoş geldin Nuri" diye hitap edilerek Nuri Efendi'nin ismi orada konulmuştur. Dedesi Sofu Mehmet Efendi'nin ismi de ilave edilmek suretiyle isimleri Mehmet Nuri olmuştur. Hakimiyet İlkokulu'nda 5 yıl eğitimiyle birlikte babası Hafız Ahmet Efendi ve mahalle hocasından ilk dini eğitimini almıştır. İlkokuldan sonra 160 yıldır dedelerinden devam eden mutaf yani kılcılık mesleğine babasının yanında devam etmiştir. Lakabını da buradan almaktadır. 1939 yılında annesi Emine Hanım'ı ve 6 ay sonra da babasını kaybeden Mehmet Nuri Efendi, aynı yıl Halis Okur Hoca'nın büyük kerimesi olan Sıddıka Hanım ile izdivaç etmiştir.
1940 yılında 3 yıldan fazla sürecek askerlik görevi için Bursa'ya gitmiş ve askerliği boyunca fırsat buldukça dönemin önemli mutasavvıflarının sohbetlerine devam etmiştir. Sıddıka Hanım ile izdivacından Ahmet, Mustafa ve Halis adında 3 erkek, Emine ve Fatma Hanım olmak üzere 5 çocuğu olmuştur. Vefatına kadar babasının Meram Kürden mahallesindeki bağ evinde ikamet eden Mehmet Nuri Efendi, askerlik sonrası mesleğini devam ettirmiştir. İbadetine son derece bağlı olan Mehmet Nuri Efendi, aynı yıllarda tasavvuf meclislerine devam etmiş, Kadiri ve Mevlevi tarikatlarından arkadaşlarıyla zikir meclislerinde birlikte olmaktan haz duymuştur. O yıllarda dükkanlarının karşısında bulunan Aziziye Camii'nin İmam Hatibi olan ve Konya'nın yetiştirdiği büyük şahsiyetlerden Hacı Veyiszade Mustafa Efendi'nin sohbetlerine devam etmiş, feyiz ve teveccühlerine mazhar olmuştur. Kendisinin naklettiğine göre Hoca Efendi namaz öncesi caminin karşısında olması hasebiyle dükkana uğrar, kahve ikram edilir ve sohbet ederlermiş. Özellikle Nuri oğlum, Memiş Efendimiz yani Çavuşköylü Mehmet Kutsi Efendi, dünyada rızk için gam çekeni, öldükten sonra kefeni çürüteni adam saymayız telkinini sık sık tekrar ettiklerini ifade etmişlerdir. Yine Hacı Veyiszade Hoca Efendi'nin evliya ziyaretinde Allah her adımına bir hac sevabı verir nasihatını kendisine şiar edindiğini ifade etmiştir. 1950'li yıllarda Konya'ya Erzurum'dan tayin edilen Adliye Katip Müdürü Mehmet Canbilen Efendi ile tanışmıştır. Mehmet Canbilen Efendi, Elazığlı Hacı Muharrem Sırrı Kuddise Sırruh Hazretlerinin has müritlerinden olup, yine Nuri Efendi'nin ifadesiyle Mehmet Bey gibi bir hak aşığı nadir bulunur diye hayranlıklarını ifade etmiştir. Nuri Efendi aynı yıllarda Mehmet Bey'in vesilesiyle Elazığ'a gitmiş, Kadiri, Nakşi, Şazeli ve Şettari Şeyhi Hacı Muharrem Hilmi Sırrı Efendi Kuddise Sırruh Hazretlerine intisap ederek Efendi Hazretlerinin sevgisine ve himmetine mazhar olmuştur.
Mehmet Nuri Efendi sık sık Elazığ'a gitmek suretiyle ömrünü efendisine sadakat ve hizmetiyle ikmal eylemiştir. Muharrem Sırrı Efendi'nin Konya'da bulunan ihvanına Elazığ'daki evini satıp Konya'ya gelmek arzusunu haber alan Mehmet Nuri Efendi, evinin tapusunu ve anahtarını verip efendisine teşrif etmeleri için niyazda bulunur. Muharrem Sırrı Efendi Hazretleri Mehmet Nuri Efendi'ye, "Oğlum maksat hasıl oldu" diyerek anahtarı iade eder ve memnuniyetini ifade eder. 1959 ve 1961 yılında Muharrem Sırrı Efendi Hazretleri iki kez Konya'yı teşrif etmiş ve sohbette bulunmuşlardır. Sonraki yıllarda Muharrem Sırrı Efendi Hazretleri Mehmet Nuri Efendi'ye talip olana kendi tarikatının dersini vermesini buyurmuşlardır. 1963 yılında yine kendi ifadesiyle efendisine her ziyaretini hac ibadeti gibi gören Mehmet Nuri Efendi, gönlünden hac ibadeti için müsaade ister ve izin alır. Aynı yıl Muharrem Sırrı Efendi'nin zevceleri Nuriye Hanım ve zevcesi Sıddıka Hanım ile birlikte hac ibadetini ifa etmişlerdir. 9 Aralık 1964 yılında Muharrem Efendi Hazretlerinin irtihalini takiben yakın dostlarından Ladikli Hacı Ahmet Efendi'nin kendisine naklettiği "Mana aleminde Muharrem Efendi'nin vazifesi size verilmiştir" müjdesiyle Nuri Efendi, efendisinin yolunu sadakatle ve aynı neşve üzere devam ettirmiştir. 1967 yılında 21 ve 16 yaşında Ahmet ve Halis adlı iki erkek evladını elim bir trafik kazası sonucu kaybeden Nuri Efendi, sonrasında iki rekat namaz kılıp o verdi, o aldı diyerek teslimiyetini beyan etmiştir.
Efendisinin "Nuri oğlum, biz mahlukata hizmetle memuruz" emrini kendisine rehber edinen Nuri Efendi, birçok fakiri gözetmiş, iş sahibi yapmış, okul, cami hayratı ve ihtiyaç sahibi birçok genci evlendirerek bir ömür kendisini hizmete adamıştır. Her yıl Muharrem ayının 10. günü aşure geleneğini 45 yıl boyunca yaşatmış, Ehli Beyt'e olan bağlılık ve muhabbetini vefatına kadar her ortamda beyan etmiştir. Yurt içi ve yurt dışından birçok insanın sohbetiyle irşada erdiği, yaşadığı hal üzere örnek bir şahsiyet olan nadide insan Hacı Mehmet Nuri Efendi, 19 Ekim 1998 tarihinde Dar-ı Beka'ya irtihal eylemiştir. Üçler mezarlığında medfun olup, efendisi ve kendi isimleriyle yaşatılan vakıf tarafından vefatlarından hemen önce inşa ettirdiği misafirhanede halen hizmetleri devam etmektedir. Allah şefaatlerine nail eylesin.